Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyun oynayacağız. Oyun ne diye sorarsanız G T A dört. Aslında oyunu uzun zamandır oynuyorum ancak videoyu yeni çekiyorum. Oyunun grafikleri yüksek. Yani G T A dört mü G T A beş mi diye sorarsanız ikisinin arasında pek bir fark yok benim gözümden. Ancak bilgisayarınız iyiyse G T A beş almayı tercih edebilirsiniz. Evet, mesela şuradan bir bir yudumlayalım. Yudumlama. Çıkalım biz de. Şöyle dışarı çıkalım. Fare olmadığı için touchpad'den oynuyoruz. O yüzden yavaş oynayabilirim. Şu an polis arabasını çalacağım. Evet ve hiçbir şey yapamazlar. Uzaklaşalım. Şu anda intihar edip size hastaneyi göstermek istiyorum. O yüzden birisini öldürmek istiyorum kendime. Ya da şu polislerin yanına gidip teslim olayım. Şu polislere bir vuralım. Arkadaşlar bir de oyunda bir bölüm var. Bir yer var daha doğrusu. Oraya gittiğimiz zaman aranma seviyemiz altı oluyor. Yani neden oluyor ben de anlamış değilim ama polislerin koruduğu yerde sadece bir köprü. Yani köprüye girdiğimiz zaman altıncı seviyede aranmış oluyoruz. Mesela gidelim o köprüye. Sizi götüreyim şimdi. Kapatalım telefonu. İki arabayı biçtik şu anda. Birazcık da insan biçelim. Biçemedik. Şuradakileri öldürelim biraz. Arabayı deneyelim şu anda. Çünkü patladı patlayacak gibi.
Ve doğruca o köprüye gidelim. Arama lan. Evet arkadaşlar, köprüye yaklaştık. Oyundaki en sevdiğim olay şu selektör olayı. Ve korna. Polise selektör çaktığımız için bize ceza kesmeye gelecek herhalde. Bakın polis önümü kesiyor. Tabii yakalayamadı. Bu arada çok kötü bir drift. Etrafımda polisler kaynıyor şu an. Şurayı da bir kıralım. Tamamdır. Evet, o köprüye geldik. Bakın size göstermek istediğim şu. Şu anda aranma seviyemiz bir olduğu için Aa, olmadı. Tekrar deneyeceğiz. Şuradan bir araç çalalım. Ve o köprüye gidelim tekrar. Adam arabası için bir koşa koşa geliyor. Arama lan. Bu köprüye geldiğimizde aranma seviyemiz altı olacak. altı yıldız olacak. Yani aranma seviyesini artırmak isteyen arkadaşlar için orası ideal bir yer. Ancak polislerin ne koruduğunu hala anlamış değilim. Sadece bir köprü. Yani köprüye girdiğimiz an aranma seviyemiz altıya çıkıyor. Neyi koruduklarını hala anlamış değilim. Bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Mesela şu an size gösterecek olduğum olay. İnelim arabadan.
Mesela şuraya geçtiğimiz zaman polisler başımıza toplanıyor. Uzaklaşmazsak altıncı seviyede aranıyoruz. Uzaklaştık, arkadaki mal yumruk atmaya çalışıyor. Ancak buradan içeri girdiğimiz zaman aranma yıldızımız altıya çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bilen varsa yoruma yazsın lütfen, merak ediyorum. Şuradan atlayalım denize. Evet. Şuradan yukarı çıkalım. Ancak çıkmıyor. Çıkmıyor. Neden çıkmıyor bilmiyorum. Bırak. Şimdi denizden geldiler. Evet. Evet. Şu anda arama seviyemiz altıda ve öldük. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmanın bir anlamı yok. Başka videoda görüşmek üzere.